Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün saat e, an itibariyle sekiz buçuk e, sıraları. Bahçemizde filiz alma işlemi için yoldayız. E, bu sırada köyümüzü hakim noktadan e, gören bir konumdayız. Burası e, Ordu'nun dokuz yüz elli rakımlı bir köyü. An itibariyle e, bugün şiddetli rüzgar var. Daha önce e, videolarda da bahsetmiştim. Burada fındık dallarında dal kanserleri oluşuyor. İşte çok rüzgar olduğu için dal da çoksa birbirine sürtünme yapıyor. Sürgünler kırılıyor. Bunun için e, dal sayısını minimum düzeye indirip verim almaya çalışıyoruz. Şu anda rüzgarı görüyorsunuz. Neredeyse beni alıp uçuracak. Karşıki tepeler Gölköy yüksek yaylaları. Köyümüz küme evleri şeklinde. Ee, belli belli küme, belli yerlerde küme yerleşimler var. Bazı yerlerde de tek yerleşim var. Dağınık yerleşme. Ama sabah güneşi çok güzel. Rüzgarı da güzel, güneşi de güzel. An itibariyle yapraklar hala açmadı. Gübreleme işlemlerimiz devam ediyor. Ee, yeşillenmeler daha, toprakta yeşillenmeler yeni başladı diyebilirim. Evet, sizi bu manzarayla uğurluyorum. Çok kenara yaklaşamıyorum rüzgardan dolayı. Herkese sağlıklı, iyi, güzel günler diliyorum.